Arkadaşlar merhaba, Rota Yem tartım videosuna hoş geldiniz. Yine gördüğünüz gibi Soner abimin yanındayım.
Hoş geldiniz abi.
Trakya'dayız. Trakya'ya geldik Soner abinin yanına. 60 gün önce gelip bir çekim yapmıştık.
Evet hocam.
Aynı hayvanları şu an tekrar çıkartıyoruz.
Doğru.
60 gün içerisinde kaç kilo almışlar hep beraber onu görmüş olacağız.
Evet hocam.
Öncelikle abi bereketli olsun.
Allah razı olsun.
Hayvanlar bayağı bir değişmiş. <laughs> Yani bende bir önceki resimleri var, videoları var. Bayağı bayağı bir değişmişler yani.
Boya, posa, sala.
Aynen boya, posa, sala falan gelmişler. Bakalım 60 günde kaç kilo almışlar.
Evet hocam.
Şimdi bu hayvanımız şu an itibariyle ne yiyor? Yani bu hayvanımızın önce bir rasyonundan bahsedelim. Rasyonu nedir bu hayvanımızın?
Bu hayvanımızın rasyonu 8 kilo tahıl yediriyoruz biz bu.
Bu 8 kilo tahılın 7 kilosunu arpa fileke veriyorsun, 1 kilosunu mısır fileke veriyorsun.
Doğrudur. Doğrudur hocam.
Rota yemine kadar yediriyorsun?
1 kilo 300 gram.
1 kilo 300 gram. Bakın yanlış duymadınız.
Günlük.
Tahılla çalışan rota yemi. 1 kilo 300 gram sadece günlük veriyoruz.
Doğrudur hocam.
Ot sapsaman 2,5 kilo.
2,5 kilo.
Rasyon bu. Tabii şu anki rasyonu bu. Yani 4 ay önceki rasyonu daha farklıydı. 4 ay önce bu hayvanlar geldiğinde kaç kiloydu?
4 kiloyla başladık.
Belki de 200 kilo muydu? Kaç kiloydu?
Tabii o civarlar dedi.
O civarlarda 4 kiloyla mı?
Evet.
3,5-4 kiloyla falan başladı.
3,5-4 kilo arasında başladık.
Aynen öyle. Şu an itibariyle 8 kilo tahıl yiyorlar. 1 kilo 300 gram rota yemi yiyorlar. 2,5 kilo da ot sap saman yiyorlar. Gerçekten güzel kilo almış. Şimdi önce bu hayvanımızın 60 gün önceki tartımını izleyelim. Oğlum Kadir çekmiş 60 gün önce.
Evet hocam.
Beraber çekmişsiniz.
<laughs> Evet. Kadir'le beraber çekmiş.
60 gün önce, evet 60 gün önce 400 kiloymuş. Şöyle bir desenlerine de bir bakın arkadaşlar. Şurasında şöyle bir V şeklinde bir beyazlık var. Şöyle aşağıya doğru geliyor beyazlık. Şuralarında da var aslında ama gübre olmuş arkadaşlar. Temizleyemedik. Yani şu kısımda da bir beyazlık var.
Evet, şurada.
Normalde bakın gözüküyor aslında da yakından çekmek lazım. Zaten şuradaki işaretten bu hayvan olduğunu anlarsınız. O hayvan bu hayvan değil demeyelim arkadaşlar. Şurayı yıkattırırım. Onu diyen arkadaşlara <laughs> bir sonraki videoda yıkattırırız, altına atarız. Doğru mu abi?
Doğrudur. Doğrudur hocam.
Yıkarken de çekersin, o şekilde de atarsın.
Tabii.
Şimdi bu hayvanımızın 60 gün önceki videosunu bir izleyelim. Bakalım 60 gün önce kaç kiloymuş. Şu an bakalım.
Şöyle gölgede tam 400.
Tam 400. Soner abi 60 gün önce bu hayvanımız 400 kiloymuş, doğru mu?
Evet hocam, 400 kilo.
Şu anki kilosu nedir abi?
542. 1, 2, 3 gidiyor.
540 diyelim abi biz.
40, 540, 540.
540 diyelim. 400 kiloymuş. Şu an itibariyle 540 kilo, 140 kilo almış 60 günde.
Evet hocam.
140 bölü 60 dediğimizde günlük 2.333 gram almış.
Maşallah. Maşallah.
Çok güzel kilo almış. Bunu da aylığa vurduğumuzda çarpı 30 dediğimizde abi 70 kilo almış.
70 kilo.
Yani 70 kilo demek ne demek biliyor musun? Normal fabrika yemi kullanan bir adamın Bu şekilde hayvana bakan, besi yapan bir adamın aldırdığı, 2 aylık aldırdığı, hatta 2 ayda da aldıramıyorlardı. 2 aylık aldırdığı kiloyu sen 1 ayda aldırmışsın abi.
Biz bir ayda aldık. Evet hocam.
Yedirdiğin 8 kilo tahıl, 1 kilo 300 gram rota yem, 2,5 kilo da ot sap saman veriyorsun, yani saman veriyorsun.
Doğrudur. Doğrudur. Evet hocam.
Bu şekilde çok güzel kilo aldırmışsın. Aldırdığın kiloyla verdiğin, masraf ettiğin rasyon maliyetine şöyle bir kafada canlandırdığımızda çok güzel para kazandırmış bu sana.
Tabii, tabii.
Yani aylık 70 kilo almış. Yani 2 aydan beri 70 kilo ortalamayla gitmiş. Çok güzel de kilo almış. Şimdi biz bu hayvanları 60 gün önce tarttık ama bu hayvanları 4 aydır tartımları var, doğru mu? 4.
Doğrudur.
ay tartımları da 10 gün sonra falan olacak galiba.
İlk tabii bir 7-8 gün 10 gün içerisinde yeni tartım var.
İçeriden en iyi kiloyu alan hayvanı çıkartıyorsun da diyen olabilir.
Evet.
Onu da şöyle söyleyelim arkadaşlar. YouTube'da Çiftlik İşleri kanalı, Çiftlik İşleri diye yazdığınızda YouTube'a Soner abinin kanalı çıkıyor.
Evet.
Bu hayvanların hayvan pazarından alınma videoları, hayvan pazarından geldiğinde tartıldıklarında kaç kilo oldukları, yani kaç kilo girdikleri hepsi tek tek mevcut.
Pazarlıkları hepsi. Tabii. Rasyonları, beslemesi, ilaçlaması her şey mevcut.
Doğru mu abi? Peki bu hayvanımız ilk girdiğinde kaç kiloymuş abi? Onu da merak ettim. O kilo var mı sende?
200'lerdeydi hocam.
Şu anki kilosu 540 kilo dedik değil mi?
230'larda 232 yazmışız.
232 kiloymuş. 540 eksi 232 dediğimizde 308 kilo almış abi.
Maşallah.
Bu hayvan 4. ayını doldurdu mu?
Doldurdu hocam.
Bugün itibariyle mi doldurdu yoksa bir hafta sonra?
Bir hafta sonra doldurdu.
Daha bir hafta sonra dolduracak.
Tabii.
Yani aslında 4 ay değil, 3,5 ay diyelim. Doğru mu?
Tabii.
Biz gene bunu 4 ay diyelim abi. Biz gene bunu 4 ay diyelim.
4 aylık abi.
Bölü 4'e böldüğümüzde gene aylık 77 kilo gitmiş.
Evet hocam.
Yani bu hayvan aylık 70 kilonun altına hiç düşmemiş.
Maşallah.
Yani çok güzel para kazandırmış.
Allah razı olsun.
Siz de ben de bu paraları kazanmak istiyorum. Besiden erken hayvan çıkartmak istiyorum diyen arkadaşlarımız mutlaka rota yemi alıp mutlaka bir denesinler arkadaşlar. Rota yem siparişlerinde videonun sonundaki bayilerimizle arayarak siparişleri verebilir. Profesyonel rasyon desteğini de benden alabilirsiniz. Abi güzel bir dana, güzel de kilo almış maşallah.
Maşallah.
Gerçi şu an senin çiftlik ortalamanda geçtiğimiz ay
62,5'tu.
62,5 kiloydu değil mi?
Doğrudur. Doğrudur.
Ondan bir önceki ay
59.7.
59.7, bir önceki yani birinci ayda kaçtı?
59.6.
59.6. 50 hayvanın ortalaması bu, doğru mu?
Tabii tabii. Bunun içinde kötü kilo alanlar da var.
Aynen öyle.
Hastalık geçirenler var.
Yani şimdi 50 hayvanda günlük 2,5 kilo alacak, 2 kilo alacak diye bir kural kaide yok. Bunların içerisinden mutlaka 5 tane 6 tane ortalamayı düşüren hayvanlar oluyor.
Tabii hastalık olan var.
20 kilo alan vardır içinde, 30 kilo alan vardır, 17 değil mi?
17 kilo var, 30'u var.
Doğru mu abi?
Tabii tabii tabii. Tabii.
Bunlar niye bu kiloları almış? Biz buna kafa yoruyoruz.
Tedavilerini yapıyoruz.
Acaba parazitleri mi eksik yaptık? Yanlış mı yaptık? Bunda bir ciğer hastalığı mı var? Sindiriminde mi bir problem var? Bunu tespit ediyoruz. Soner abiyle paylaşıyoruz. Soner abi bu uygulamaları yapıyor. Bir sonraki ay o hayvana gene 50 kilonun üzerinde, günlük 2 kilo demeyelim biz de çıtaya düşük tutalım. 50 kilonun üzerinde yine kiloları aldırıyoruz. Doğru mu abi?
Doğrudur hocam.
Güzel kilo aldırmışsın. Bereketli olsun. Bunu da çekelim. Bir başka hayvan getirelim abi.
Tamam hocam.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.